Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevadul Azam'dan El Meseletur Rabiatu ve Selasun otuz dördüncü meseleye gelmiş bulunuyoruz. Ve meşiyet, Allah-u Teala'nın dilemesi. Ve mâ zekernâ ennehu yenbagî lehu en ya'leme. Bahsettik ki kitabın mukaddimesinde kişi için bilmesi lazım gelir ki enne Allah Teala ma şa'e feale ve ma şa'e yef'alu. Ma şa'e dilediği şeyini feale yapar. Dilediğini yapar yani. Ve ma şa'e yef'alu ve dilediğini yapacaktır. Dilediğini yapar, yaptı ve yapacaktır. Bunu bilmesi lazım kişinin. Lehul hukmu, hüküm onundur. Ve leyse li ahadin aleyhil hukmu. Hiç kimsenin onun üzerine hüküm verme hakkı yoktur. Allah adına konuşma hakkında yoktur. Allah-u Teala'nın istediği şekilde ancak olacak. Bel huve yef'alu ma yeşâ. Bilakis Allah-u Teala dilediğini yapar ve yahkumu ma yurid ve irade ettiğinde, irade ettiği şekilde de hükmeder. La yus'elu amma yef'al, yaptığından sorulmaz ve hum yus'elun. Onlar insanlar ise mesuldürler. İlem bil ki ve teyekkan, yakinen anla ki enne saide, said cennetlik iyi kişi kad yeşka, bazen şakiye dönebilir. Ve enne şakiye, şaki kötü zararlı kişi de kad yes'adu, bazen bazı durumlarda da iman sahibi cennetlik, cenneti kazanan kişi olabilir. Bu durum değişebilir. Son nefesedir itibar. Velev lem yekun kezalike, böyle olmasaydı, yani herkes yaratıldığı gibi kalsaydı, değişiklik olmasaydı, ma kâne yenfe'ul muti'a, itaat edene fayda vermezdi taatun, itaatler, ibadetler. Ve ma kâne yadurrul asiye, zarar veren asi kişiye zarar vermezdi masiyetu, günahı. O zaman günahı devam etsin, nasıl değişmeyecek denirdi. Öteki de iyiliğine devam etsin, nasıl bir şey değişmeyecek denirdi. Ve lekânel küffâru, elbette de kafirler olurlardı mazurune. Mazur olurlardı. İnde Rabbin Rabbil katında bu küfrün küfürleri sebebiyle mazur olurlar. Ne yapalım? Böyle kaldık, böyle gittik derlerdi. Değişiklik olmasaydı iman etmemiz mümkün değildi derlerdi. Halbuki kafir iman edebiliyor, Müslüman da dinden çıkabiliyor. Neuzubillah. İrade-i cüziye var, etme inkar diyor Risale-i Kutsi'de. Ve delilü ala sıhhati ma kulna. Bu dediğimiz hükmün sahih olduğuna dair delilimiz kavlu Teala şu ayet-i kerimedir. Estağfirullah. Ra'd suresi otuz dokuz. Yemhullahu ma yeşâ. Allah dilediğini siler, süpürür, yok eder. Ve yusbit, ve dilediğini de ispat eder. Sabit kılar. Ve endehu ummul kitap. Kitabın aslı onun yanındadır. Levh-i mahfuzdadır. Dilediğini siler, dilediğini sabit kılar. Ve kavlu Teala şu ayettir. Estağfurullah. Vallahi yahkumu, Allah-u Teala hükmeder. La muakkibe li hukmihi. Onun hükmünü takip edecek, iptal edecek kimse yok. Ve ve seri'ul hesab. O hesabı çok seri olandır.
Hüküm verir. Kimse onun hükmünü takip edemez. Kimse onun hükmünü etkileyemez yani. Kavli Teala ve innema emruhu, ancak Allah'ın emri, işi nedir? İzâ erâde şeyin bir şey irade ettiği zaman işi durumu nedir? En yekûlellehu, o şey demesidir. Kün ol, feyekûn, o şey de olur. O kadarcık yani. Ol deyince olur. Fekalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. İnner racule kişi yekûnü mâ beynehu ve beynel cenneti illa şibrun. Cennetle kendisi arasında neredeyse bir karış kaldı. Ha cennete girecek. Ama feyecri ala yedeyhi şerrun. O cennete yanaştığı anda bir şer işler. Feyaktimullehu bir şekaveti, onun şekavetle cehennemlikle olması ile bitirilir, hüküm verilir diyor. Ömrüyle biter. Allah muhafaza. Ene recüle yekûnü mâ beyne ve beynen nâri şibrun. Bir kişi çünkü o da cehennemle kendi arasında bir karış kalmış, neredeyse cehenneme düşecek. Fe yecri ala yedeyi hayrun. Tam cehenneme varacağında bir hayır önünde cari olur yapar. Ve amelun salihun, bir amel salihler. Fe yahtimu lehu bis saadeti, onu saadetle bitirir. Cennetlikle olarak imanla gider. Dört türlü oluyor bu ha. Bunu Alaeddin Efendi Kususu beyan etmiş. Müslüman olarak yaratılır, Müslümanca yaşar, Müslümanca ölür. En güzeli bu. Müslüman olarak yaratılır, Müslümanca yaşar, sonuçta kafir gider. Ee, Müslümanca yaratılır, iman et, e, buluğa gelince kafir olur. Ondan sonra gider gider, kafir gider. Dördüncüsü, Müslüman yaratılır zaten. Buluğa gelince gelmeden önce kafir olur. Buluğa da kafir olur, gider gider. Sonra iman eder. Mesela dört türlü. Ana Ömer bin Hattab radıyallahu anh, Hazreti Ömer'den enne kâne yed'u, kendisi şöyle dua edermiş ve yekul dermiş. Allah'ım ey Allah'ım, ya Rabbi, ey Rabbim, in kunte ketebte ismi fi divanil eşkiya, eğer benim ismimi şakiler, cehennemlikler divanında yazmışsan, fasrifu, onu çevir ila divani suada, cennetlikler defterine geç ya Rabbi, bi fazlike ya Rabbi, fazl-ı kereminle ya Rabbi. Amin. Feruviye an Abdillah ibn Mes'udin radıyallahu anh mislu haza. Bunun gibi duada ondan vermiş. Ve alem bil ki ennallah la yudi'u ecrel muhsinin. Allah-u Teala iyilik yapanların iyiliklerini zayi etmez. Allah Teala men amile salihan, kim bir salih amel işlerse fel nefsi, o nefsin lehinedir. Ve men esâe, kim de bir kötülük işlerse feale, o da onun aleyhinedir. Evet. Ve men kâle kat ceffel kalem, e, kalem kurudu. Levh-i mahfuza yazdı, kurudu. Bimâ huve kâinun, olacak olan şeyler hakkında yazdı, kurudu. Ve fealallah, Allah Teala yaptı maşa dilediğini. Bu kişi bitti, ne yapalım, başka çaremiz yok deyip cebriye gibi olursa fehve mübtediun, bu kişi bu şekilde kendini kenara çekmekle ne olur? Bidatçı olur. Vellezî yekûlü saidu O kişi ki şöyle diyor. Es-said cennetlik men saide fi batni ümmi. Annesinin karnında said olandır. Ve şaki şaki de men şaki fi batni ümmi. O da annesinin karnında şaki yazılandır. Tamam, doğru, bu rivayet doğru ama fehaza min cihetir rızkı vel ecel vel hayatı. Yani rızkı yazılmış, eceli yazılmış, hayatı yazılmış demektir. Yoksa Müslüman olur, kafir olur, o değişiklik o daha bitene, ömür bitene kadar değiş, şey değişebilir yani. Yani rızka, çünkü rızk, yani rızka bazı ibad, çünkü bazı kulların rızkı dayyukun dardır. Ve rızka bazı ibad, bazı kulların rızkı da vası geniştir. Ve hayata bazı bazı ibad, bazı kulların hayatı aksarı kısadır ve hayata bazı ibad, bazı kulların hayatı da etvelu daha uzundur. Aleyhisselam küllü mevludin, her doğan çocuk yuled alel fıtratı, fıtrat üzere, yani İslam milleti, millete, yani millete, İslam milleti üzere doğar. İlla en ebe, en ebevahu, ebeveyhi, anne babası yuhevvidanihi, onu Yahudi yapar ve yunasrani, onu Hristiyan yapar ve yumeccisani, onu mecus yapar. Değiştirir. Hemen mate min evladil küffar vel yehud ve nasara vel mecus, kafirlerin, Yahudilerin, Hristiyanların, Mecus'un çocuklarını ölenler, el mümini müminlerden masiru ona varacağı yer ilel cennet cennettir. Burada bir şu var. İslam yurdunda yaşıyorsalar o kafirlerin çocukları da bize tabi olarak cennete gidecektir diyenler var. Asıl görüş iman yoksa cennet yok. O çocuklar toprak olacak demektir. Müslümanların çocukları ise ana baba tabi olursa zaten Müslümandır. Onlar doğru cennete. İmam Azam, İmam Hazretleri mektubatında bu var. iki yüz elli dokuzuncu mektupta vardır, bakarsınız. Le'ennen Nebi Aleyhisselam kâle rufi'a an ümmeti el hata ve nisyan. Ümmetimden hata ve unutmak kaldırılmıştır. Yani unutmak ve hatanın mesuliyeti kaldırılmıştır. Elinde olmadan yaparsan mesul değilsin. Ve mestekrehu aleyhi, çirkin gördüğü şekilde şeyler. Ani naimi, uyku uyandan, onun da çirkin gördüğü şey, çirkin bulduğu şeylerde sorumluluk kapmıştır. Evet. Sonra hatta yestaykıza, o uyuyan kişi uyanıncaya kadar. Uykuyu da uyan, uyuduğu müddetçe. Ve anil mecnun, deliden de kaldırılmıştır. Hatta yufika aykana kadar. Ve anil sabi, çocuktan hatta yahtelime buluğa çağına gelinceye kadar. Ve ene ahaden saide fi batni ümmi, kişi anasının karnında mesut said cennetlik olsa. Feza bela buluğa meblerce adam çağına gelince ve amele amele suada said kişilerin iyiliklerini yaparsa esadehullah fazla, Allah onu fazla kerimle mesut kılar, cennete kor. Ve levlem yekün keza, böyle olmazsa, işi bozarsa lema nefa ahaden taatuhu, o, o zaman kimseye fayda, ibadeti fayda vermezdi. Ve la yadur ahaden masiyetu, kimseye de zarar, günaha zarar vermezdi. Demek ki anasının karnında böyledir deyip öyle kalmıyor. Dışarı çıkınca değişiyor. Çünkü bak anası babası onu mecus yapar, Hristiyan yapar, Yahudi yapar diye rivayet var. Hazan mezhebul cebriyeti, işte demek böyle kalır, değişmez diyenler cebriyedir.
Bize göre nedir? İrade-i cüziye var, etme inkar. Dünyaya çıkınca kitap geldi, Efendimiz Aleyhisselam geldi, Evliyaullah, alimler geldi, onu ikaz etti. Tutarsa yaparsa ne ala, tutmazsa bozuk giderse o zaman cehennem boylar. Ve fî hâzâ kifayetün akıl. Bu kadar akıllı yeter diyor. Evet. Allahu Teala isat ve işka sıfatlarına haizdir. Hadi odur. Mudil odur. Yani yaratan, hidayete erdiren, dalalete sokan, hidayeti yaratan, dalaleti yaratan, saki yapan, şaki yapan, said yapan Allah'tır. İnsan buna sebep oluyor. İnsan irade cüz'i kullandığı zaman öne geçince Allah-u Teala da buyur diyor. Yaratınca onu o iş oluyor. İyi ise iyi, kötü kötü. Mesuliyet onu yapanadır. Tetiği çektiğin zaman kurşun gidiyor. Vurdu. Neyi vurdu? Avı vurdu. Besmele çekmişsen yenir. Besmele çekmemişsen kasten yenmez. Yani bir insanı öldürmüşse katil olur. Hata ise diyet verecek. Kasten ise kısas, idam. Bu hükümler o tetiği çekenerdir. Sonra ben ne yapayım? Parmağım çekti. Ben elimde bir şey yok. Kaderde yazılmış dersen Cebriye gibi, kadere gibi cehennem boylarsın.